Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar, Ayça ve Serhat'ın yeni filmi Sevmek Yüzünden yeni filmimiz sete çıktı. Arkadaşlar, ben de aynı görüntüleri videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Ayça Ayşin Turan'ın yeni ve güzel görüntülerini videomda düzenleyip sizler için kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.